Herkese merhabalar. Yorumsal Şeyler kanalına hoş geldiniz. Vay Başıma Gelenler serisinin ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde Pakmaya sponsorluğunda bir 23 Nisan hatıramı anlatacağım. Dedim ya size, babamın fırını var ve biz un, maya bunların tedariğini de yapıyoruz aynı zamanda o zamanlar. 23 Nisan'dan bir gün önce dahi bir öğretmenimiz dedi ki herkes babasının mesleği gibi giyinip 23 Nisan meydanına öyle gelecek. Daha doğrusu okula öyle gelecek. Okuldan meydana kortej halinde yürüyerek uygun adım gidilecek dendi. Şimdi bu dahi öğretmenimizin dahiyane fikrini aldım. Babama gittim, dedim ki baba yarın 23 Nisan ve herkes babasının mesleği gibi giyinip okula gidecekmiş. Babam dedi ki tamam, yarın sabah okula gitmeden evvel gel fırına, gerekli hazırlıkları yapalım, okula gidersin. Ben de tamam. Yahu şimdi bizim sınıfta belediye başkanının kızı var. Babası emniyet müdürü olan var. Kaymakamın kızı var. Ulan bir tane mi işçi, emekçi, gariban yok? Bir tane ben miyim bir tek? Her neyse, tabii ki de bundan utanmıyorum. Daha çok gurur duyuyorum. Çünkü gerçek bir meslek sahibi babam, benim babam. Akşam oldu, yattık, uyuduk, uyandık. Fırına gittim ben. Baba dedim ben geldim. Yahu be adam, bu kadar yaratıcılığa ne gerek var? Tamam dedi, 2 dakika işim var, geliyorum. Hamurhane dediğimiz yere gitti, geldi. Böyle poşetinde jilet gibi bir beyaz bir şey getirdi. Böyle açtık falan böyle. Bir açtım ben böyle önlük. Aldım onu böyle geçirdik. Bir açtım, fırıncıların taktığı bu Erdal Bakkal şapkası. Ben diyorum ki bu kadarla bitecek yani, tamamız. Her neyse babam da herhalde ya beni rezil etmek istedi ya da hani bak fırıncılık böyle kutsal bir meslek <laughs> demek istedi. Dedi ki bunlar yeterli değil. Şimdi ben diyorum ki daha ne olabilir kendi kafamda? Ya küçücük aklımda onu düşünüyorum. Ne olabilir? Tamam, önlüğü taktım. Hepsinin önünde de kocaman böyle Pakmaya yazıyor. O böyle bıyıklı bir abinin resmi var. Yani ben bunları giydim. Dikiliyorum karşısında, babama yetmiyor bu. Bu diyor olmaz. Daha şey ya. Yemin Kur'an'la mı gideyim? Kur'an çarpsın ben fırıncıyım. Yani böyle mi? Yok, babama yetmiyor. Hiçbir şekilde yetmiyor babama. Gitti ustasına seslendi. Usta dedi bir poşet dedi un getir. Usta gitti. Ya ben 40 kiloyum. Belki daha azım. Bana nasıl 10 kilo <laughs> 10 kilo un verebilirsiniz ya? Doldurdukça doldurmuş. Doldurdukça doldurmuş. Tamam. Tamam dedim artık fırıncıyım yani. Kesin fırıncıyım. Un var. Önlük var. Şapka var. Tamam mı? Olmaz dedi babam. Ya baba. Babam ne istiyorsun daha benden? Ufacık benden ne istiyorsun sen? Kendi gitti bu sefer içeri. Poşeti de aldı elinden. Hadi dedim en azından poşetten vazgeçtik. Bunu 2 kilometre taşıtmayacak bana. Abi bir geldi. Poşetin içine yarım pakmaya koymuş. Bir de bu kadar ekmek koymuş ya. Bu kadar. Yuvarlak ekmek. Oldu 10 kilo, 15 kiloya çıktı bizim. Tamam dedim herhalde bu da okey yani. Tamam, bunu da razıyım anasını satayım. Sal beni gideyim artık. Hani meydana koşayım. Böyle dedi temiz fırıncı olmaz dedi. <laughs> Aldı <laughs> un dedi. Un serpti yüzüme. Zaten kapkarayım ben orada. Ruh gibi geziyorum. İçimden de hani diyorum ki baba artık tamamız yani. Fırıncıyım ben. Kesin fırıncıyım. Başka bir meslek icra ediyor olamam o saatten sonra. Yahu gidiyorum ama okula. Tabii o zamanlar böyle servis mervis yok. Ben böyle. Bir de bana kundura giydirdi. Tokur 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 tokur. Ya kesin. Üstüne bassam böyle topuklarına bassam tam bir fırıncıyım. Yankılanıyor. Yolda yürüyüşüm yankılanıyor. Tak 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 tak. Ben okula gidene kadar binlerce böyle dalga geçer bakışa maruz kala kala gittim. Erken de gitmişim okula. Sığır gibi dikiliyorum okulun bahçesinde. Elimde bir çuval un. Herkes bana bakıyor. Ben tabii hiç bozuntuya vermiyorum. Böyle bakıp bahçede bakınıyorum. Toplanmayı bekliyoruz. Abi kapıdan girenlere bak. Bir tanesi giymiş polis kıyafeti giymiş. Jilet gibi gelmiş. Bir tanesi avukat önlüğü giymiş. Böyle uzun pardösü giymiş. Harry Potter gibi girdi. Ben orada elimde bir çuval unla böyle gelene geçene kapıcı Veysel gibi böyle bakıyorum millete. Ya bitmiyor, seremoni bitmiyor, daha başlamadık. Benim için cehennem dakikaları daha başlamadı. Şimdi uzun boyluyum ya. Yani en arkada duruyorsun şimdi. Uzun boydan kısa boyluya doğru mu? Yoksa uzun boylar en önde mi oluyordu? Öyle bir şey yok. Uzun boylar en önde oluyordu. Kısalar en arkada oluyor. Beni diktiler böyle yalı kazığı gibi. Hakikaten bir çuval. Yanımdaki kızı da hatırlamıyorum ismi. Özge miydi, Hande miydi? Böyle baştan beni süzüyor. Ne ola ki bu yani? Bu ne iş yapıyor olabilir? Kız böyle topumdan bakıyor, çuvala bakıyor, önlüğe bakıyor, pakma yazısına bakıyor, kafama bakıyor, kafamdaki kepe bakıyor. Ben tabii hiç bozuntuya cool cool takılıyorum orada böyle. Ya tabii ya işte falan. Her neyse kortej oluşturuldu. En uzun boylar en önde, ben başladık meydana doğru yürümeye. Bu arada meydan 2 kilometre. Kollarım kopuyor. Ya o kadar çuvala ne gerek vardı una? Una ne gerek vardı daha doğrusu? Fırıncıyım ben. Tamam belli. Genelde benim dikkat ettiğim bir şey var. 23 Nisanlar ve 10 Kasımlar genelde rüzgarlı geçer. Hele ki Çanakkale'de yaşıyorsanız rüzgar kaçınılmazdır. İşte Plevne İlköğretim Okulu ra, ra, giriyor. Ben şeyi idrak edemedim orada. Gireceğiz ve hani sıramıza geçeceğiz. Tören bitecek. Protokol diye bir şey var. İşte rütbeli bir komutan, belediye başkanı, kaymakam, bilmem ne müdürü, milli eğitim müdürü, cart curt cart curt. Kortejde sıra bana geliyor. Meydana bir girişim var benim. Bak bu kafamdaki şeyden babam nasıl bir unu fırlattıysa suratıma böyle önlüğümden arkaya doğru böyle duman çıkıyor. Un. Uçuşuyor unlar. Tabii o zamanlar çocukluk aklı pek anlayamıyorsun. <laughs> Girdik biz korteje. Uygun adımına benzer böyle adımla yürüyorsun. Birazcık böyle mağrur yürüyorsun. Abi ben meydana bir girdim. Kortejde sıra bana geldi. Bizim olduğumuz sınıfa geldi. Bir girdim ben meydana. Rüzgar da var ya. <laughs> Poşetten unlar uçuşuyor. Kafamdan, şapkamdan her yerde tozu dumana kattım. Dedim ya çocukluk aklı çok idrak edemiyorum diye. Ben yürüdükçe böyle Meydana girdikçe yara yara gidiyorum. Millet kaçıp kaçmaya başlıyor. Belediye başkanı kalkıyor, zıplıyor, gidiyor. <laughs> Rütbeli komutan kalkıyor, zıplıyor. Ben de diyorum ki ulan diyorum babamda ne meslek varmış. Bak gör işte insanlar ayağa kalk. Ulan meğerse unlardan rahatsız olmuş. Un. Meydanı un götürüyor. Yani arkamdakilere şöyle bir ses geliyor. Üf Savaş ya bu ne ya? Üf Savaş ya. Ben mi yaptım? Benden mi geliyor? Arkamdaki insanlar rahatsız olmuş. Bak bak götüme bak. Ben senin o salak plastik tabancandan rahatsız olmuyorum ya. Orada babam bana işte işçi emekçi kavramını çok iyi öğretti. Belediye başkanından tut rütbelisine kadar herkes beni ayakta karşıladı. Ama pişman mıyım? Bir daha olsa ya da benim çocuğum olmuş olsa ben de çocuğuma bunu yapardım. En azından anlasın. Tabii ki de benim babamla hatıralarım bununla sınırlı değil. Benim babam hep böyle uçlarda yaşamayı sevdi. En azından benimle ilgili fantazilere. İlk yüzmeyi öğretti. Beni iskeleden fırlattı. Bir de böyle bakıyor. Çırpınıyor mu acaba diye. Ya korkuyorum yani ya da boğuluyorum orada, bir kurtar değil mi? Yok, bir gün annemle babam tartışmışlar. Annem ablamı almış, annesine gitmiş. Babamla da biz baş başa kaldık tabii ki de. Şimdi babam bana bakıyor evde, ben babama bakıyorum. Böyle bir arabesk bir ortam var evde ama kimse kimseye çaktırmıyor. Babam dedi ki <laughs> durduk yere aklına geldi. Seni yıkayalım. Artık beni pis mi gördü yoksa canı mı sıkıldı ya da baba o bir aktivite mi yapmak istedi onu bilmiyorum. Durdu seni yıkayalım dedi. Tamam dedim ben de. Yani hayır deme lüksün var mı? Tamam dedi, ben dedi suyu hazırlıyorum dedi, ılıştırıyorum dedi, sen de gelirsin. Tamam, ben de soyundum sıpındım. Ki o zamanlar çok küçüğüm. Ama nasıl artık beynime yer etmişse. Babam dedi ki gel. Gittim. Yahu adam senin teninle benim tenim bir mi? Sen niye kendine göre yapıyorsun suyu? Tabii o zamanlar böyle duş başlığı falan yok. Kovayı dolduruyorsun. Kovayla döküyorsun. Dostlar girdim çırılçıplak. Anadan üryan. Babam aldı maşrapayı. Bir döktü kafamdan. Yani cehennemin demo versiyonu. Allah diye bir bağırdım ben. Böyle banyo burada. Banyodan çıkınca sağda hemen giriş var. Çıkış var. Sokağa açılan kapı var. Allah dedim ben, bir fırladım ama daldaşak. Yani böyle fırladım, açtım kapıyı, yardırıyorum. Sokaktayız. Babam gel buraya bağırıyor. Ben sokakta turluyorum. Babam arkamdan hakikaten rüzgarı yara yara çüküm taşan belli ola ola koştuk sokaklarda. Ya babam işte böyle, bizim baba oğul ilişkimiz böyle yani. Hep bu minvalde gitti. Biz hep uç noktalarda yaşadık babamla. İşte dediğim gibi hep uç noktalarda yaşadık böyle biz baba oğul. Ama benim çocukluğum da ilginçti. Bir gün böyle yine ilköğretimden salak arkadaşlarımla oturuyoruz. Havada kar var. Biz de evsizler gibi dışarıdayız. Ya git evine. Otur sobanın başına. Isın değil mi? Yok. Dışarı çıktık, serseriyiz. Böyle 3-4 kız, 3-4 erkek. Bayağı kalabalık bir ortamdayız. Hatta hiç unutmuyorum. Tuğladan bir ev ördük kendimize. Ama böyle çimento falan yok. Dikme, kuytu bir yerde. Rüzgarın da gelmeyeceği bir yer. Orada oturuyoruz. Arkadaşlarla böyle işte konuşurken bizim bir tane böyle bir arkadaş var. Komik olduğunu zannediyor ama hiçbir zaman komikliği yapamıyor. İşte bak böyle bir şeyim var nasıl ama böyle bir şey. Sürekli bir hikayem varsa onun daha üst bir hikayesi var, yalan da olsa. Neyse bu arkadaşa bir gün böyle biz pür dikkat dinliyoruz. Yani anlat dedik. Anlatıyor, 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 anlatıyor. Bir espri yaptı. <laughs> Yaptı böyle kendince. Hava soğuk, herkesin sümükleri akıyor tabii doğal olarak çocuk. O arkadaş böyle yapınca böyle sol burun deliğinden böyle diye bir sümük şişti. Yani normalde sümük anlık böyle patlar gider. Biz de böyle pür dikkat ona bakıyoruz ama böyle. Bak o an böyle kendimden uzaklaştım böyle. Sümük şişti. Ben böyle etraf ağır çekime döndü bende. Yaptı böyle. Şişti. Böyle patlamadı. 2-3 saniye patlamadı. Şöyle bir an ortamdan uzaklaştım böyle. Kamera efekti var ya böyle sıvıı diye bir ses. Böyle durdu. Ben böyle sümükle bakışıyorum. Balonla daha doğrusu. Balondan bir sümükle bakışıyorum böyle. Şöyle bir ses geldi. Şimdi o saatten sonra artık götümle gülmeme ihtimalim yok. Arkadaşlara baktım. Bir de diğer arkadaşlara baktım. Bizim o sümüklü elemana baktım. Yani normalde gülersin aha falan yaparsın. Biz bak şu hepimiz senkron biçimde şöyle güldük. Vah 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 vah. Çocuk belki de hayatında bu kadar aşağılanmadı. Ha bak o böyle patladıktan sonra hani kolayı açarsın böyle aynı o. Havai fişek gösterisi bu. Kendimden uzaklaştım. Ama çocuğa bir gülüyoruz. Vah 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 vah. Çocuk bir daha dönem boyunca bizimle konuşmadı. Bir insanın küçüklüğü bu kadar salakça geçer mi? Benim geçti. Her neyse, Vay Başıma Gelenler serisinin ikinci bölümünün sonuna geldim. Daha fazla hikaye için lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.